Merhaba değerli dostlar. Java'da diziler dersimize devam ediyoruz. Peki bu dersimizde biz neler öğreneceğiz? Bellek karşılaştırma, sorting, toString, kullanıcıdan veri alma ve dizilere özel for each loop döngümüzü öğreneceğiz arkadaşlar. Biz zaten bir dizi oluşturmayı önceki derste öğrenmiştik. Peki ben şöyle yaparsam arkadaşlar, int array iki eşittir array array dersem ne olur arkadaşlar? Bakın hemen burada geliyorum. Kalemimi alayım. Burası benim belleğim olarak düşünün arkadaşlar. Burası benim belleğim. Ben bir dizi oluşturduğum zaman ne oluyor? Dizi de benim için bellekte bir yer ayrılıyor ve buraya geliyor yedi, bir, sekiz, üç ve on değerleri yazılıyor. Benim bu dizim nereyi gösteriyor bellekte? Bu adresi gösteriyor. Peki ben array iki eşittir array dediğim zaman bellekte yeni bir yer mi açılır yoksa array dizimin olduğu yeri mi gösterir? Tabii ki array dizimin olduğu yeri gösterir arkadaşlar. Yani burayı gösterir. Bunu hemen isterseniz bir system out println ile öncelikle bir true false yapalım. Ondan sonraki bellekteki adreslerine bakalım. Array eşit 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 array iki dediğim zaman burası true dönerse aynı adresi gösteriyorlar. Eğer false dönerse aynı adresi göstermiyorlar demektir. Bakın true döndü arkadaşlar. Peki bunu bir de hemen ne yapalım? Tekrardan bir kontrol edelim. Sağlamasını yapalım. Array ve array ikinin ben adreslerini yazdırıyorum arkadaşlar. Çalıştırdım. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Bellekteki adresleri birebir aynı. Bunlar aynı yeri gösteriyor. Peki ben şöyle yapsam int array üç eşittir. Neler var? yedi, bir, sekiz nokta niye bırakıyor? yedi, bir, sekiz, üç ve on. Parantezimi kapattım. Böyle yaptığım zaman peki bu array üç dizim bakın birebir array ile aynı. Aynı elemanlara sahip. Dizide buradaki bellekte array dizisinin olduğu yeri mi gösterecek yoksa bellekte yeni bir yer mi ayıracak? Tabii ki arkadaşlar bellekte yeni bir yer ayıracak. Çünkü ben yani içerisindeki rakamlar, içerisindeki bilgiler birebir aynı dahi olsa yeni bir dizi oluşturdum arkadaşlar. Bakın bellekteki adresini yazdırayım. Gördüğünüz gibi array üç dizimin bellekteki adresi farklı. Yani ne yapıyor? Array üç dizim benim bellekte yeni bir yer oluşturuyor.
Bunları anladıysak arkadaşlar, e, kod kalabalığı yapmak istemiyorum. Burası kalsın. Sorting işlemi nedir arkadaşlar? Sorting, bakın ben burayı karmaşık yazdım. Ben dizimi yedi, bir, sekiz, üç, on diye yazdım. Sort işlemi benim küçükten büyüğe doğru dizimi sıralıyor. Tabii benim bu işlemi kullanabilmem için öncelikle ne yapmam lazım? Bir kütüphaneye ihtiyacım var. O kütüphaneyi import etmem lazım. Import java util nokta arrays. Bakın arrays kütüphanesini import ettikten sonra arkadaşlar yapmam gereken arrays nokta sort parantezimi açtım ve array diyerek dizimin ismini ben buraya yazıyorum. Şimdi bizim bir for loop döngümüz vardı. Dizi elemanlarını yazdırdığımız. Çağıralım arkadaşlar hemen onu. For döngümüzü getirelim buraya. Ve dizi elemanlarımızı böyle alt alta yazdıralım. Ne yapacak arkadaşlar? bir, üç, yedi, sekiz ve on olarak bize küçükten büyüğe doğru sıralayacak. Çalıştıralım isterseniz. Bakın gördüğünüz gibi bir, üç, yedi, sekiz ve on olarak küçükten büyüğe doğru sıraladı. Neymiş sorting işlemimiz? Yani sort işlemimiz sıralı hale, küçükten büyüğe doğru sıralı hale getirmek dizimizi. Bir de toString olayımız var arkadaşlar. Biz dizimizin elemanlarını bu şekilde bir for döngüsünün içerisinde yazdırmaktansa metinsel bir ifade gibi okunabilir, okunabilir bir hale getirebiliriz. Peki onu nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Hadi gelin onu da öğrenelim. System out println ile ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Arrays nokta to string, açtım parantezimi, buraya ne yapıyorum? Array yazıyorum. Bakın artık for döngüsü olmadan ben dizimin elemanlarını ne yapacağım arkadaşlar? Tek bir satır halinde okuyabileceğim. Bakın bir, üç, yedi, sekiz ve on. Bir döngüye gerek kalmadan ben dizi elemanlarımı ekrana yazdırabildim. Okunabilir bir hale getirdim daha doğrusu. Sort'u kaldırsam ne olacak? Benim diziyi oluşturduğum şekilde ekrana yazacak. Bakın sort'u kaldırdım. Yani küçükten büyüğe doğru sıralamayı kaldırdım. yedi, bir, sekiz, üç ve on değerlerini ekrana çok kolay bir şekilde yazdırdım. ToString komutunu da anladık arkadaşlar. Nasıl kullanıldığını da gördük. Şimdi bunu da kaldırıyorum. Bir de kullanıcıdan veri alma. Yani biz oluşturduğumuz dizinin verilerini kullanıcıdan nasıl alabiliriz? Onu görelim arkadaşlar. Tabii benim tabii kullanıcıdan veri alacağımız için bir kütüphaneye ihtiyacımız var. Sizin de bildiğiniz gibi java nokta util nokta scanner Hemen buraya geliyorum. Scanner, scanner eşittir new scanner system nokta in. Bakın arkadaşlar, for döngümü tekrar getiriyorum buraya. Şu şeyi kaldıracağım, hemen yorum satırını kaldıracağım. Dizimin elemanları ben for döngüsü içerisinde alacağım. Tabi array dizimi kullanmayacağım. Farklı bir dizi oluşturalım hemen buraya. Int array iki new int köşeli parantez içerisinde beş tane eleman tutacağını belirtmem lazım. Ben burada array length kullanacağım için arkadaşlar, ben dizimin içerisine elemanları alacaksam bir kere kaç tane eleman içerisinde barındıracağını belirtmem lazım arkadaşlar. Buraya da geliyorum hemen. Ne yapıyorum arkadaşlar? Array pardon, array iki köşeli parantezimi açtım. Parantezim içerisinde ne yazıyorum? I değeri. Array iki sıfırıncı dizin, array iki birinci dizin, array iki ikinci dizin diye gitmesi için. Eşittir new pardon scanner scanner nokta next int. Şimdi arkadaşlar gelelim hadi bunu da system out println ile for döngüsünün dışarısında hemen buraya system out println ile ne yapıyoruz arkadaşlar? Arrays nokta to string dizilerimizin elemanlarını yazdıralım arkadaşlar. Ne yapıyoruz buraya? Array iki. Çalıştıralım arkadaşlar isterseniz. Dizinin elemanlarını biz belirliyoruz. yedi olsun. Bakın böyle de yapabiliriz. yedi, bir, dokuz, üç, on beş. Bakın beş tane eleman verdim. Bu şekilde de yapabiliriz. Veri alırken, yani kullanıcıdan veri alırken bu şekilde de yapabiliriz. İşte yedi, enter, bir, enter, dokuz, enter, iki, enter, on iki, enter. Bu şekilde de kullanıcıdan veri alabiliriz. Yani bir boşluk bırakarak peş peşe de alabiliriz. Enter'a basa basa da dizi, dizi elemanlarımızı kullanıcıdan arda arda alabiliriz arkadaşlar. Kullanıcıdan veri almayı da öğrendik. Bir de for each loop diye bir durum var arkadaşlar. Dizilere özel bir döngü durumu arkadaşlar. Bu nedir peki? Biz hani dizilerimizin elemanlarını böyle for döngüsü içerisinde yazdırıyorduk ya. For döngüsünün farklı bir kullanımı daha var. Bu da dizilere özel arkadaşlar. Bakın for Int r diyeyim. R diyelim buna. İki nokta üst üste array. Geliyorum buraya. System out println ile arkadaşlar ben buraya ne yazıyorum? R. Bakın dizilerimin elemanlarını bu şekilde yazabilirim. Bakın başlangıç değeri, koşul, değer artışı hiçbir şey yok arkadaşlar bu döngünün içerisinde. Çalıştırıyorum. Bakın gördüğünüz gibi yedi, bir, sekiz, üç ve on değerlerini yazdı. Bir de isterseniz sort edelim hemen. Array, arrays nokta sort array. Bakın sort ettiğim zaman da ne yapacak arkadaşlar? Küçükten büyüğe doğru sıralı bir şekilde bir, üç, yedi, sekiz ve on sıralı halde yazdı arkadaşlar. Bu da dizilere özel bizim for each loop dediğimiz for döngüsü tipi arkadaşlar. Bakın ama dikkat edin, burada biz noktalı virgül eşittir kullanmıyoruz. İki nokta üst üste kullanıyoruz. Dikkat edin arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın.